Selam, yeni bir vloga hoş geldiniz. Bugün nereye gidiyoruz? Bugün farklı bir şehre gidiyoruz yine. Ve pardon, iki şehre gidiyoruz. Önce Gouda'ya gideceğiz ve peynir alacağız. Arkadaşlarım peynire bayıldığı için benim öyle bir işte zevkim yok. Önce oraya gideceğiz. Biraz gezeriz de ama zaten çok küçük bir yer diye biliyorum. Oradan da Haarlem'e gideceğiz. O da başka bir şehir. Öyle. Ya artık aynı kıyafetleri giymekten o kadar sıkıldım ki. 27 olması lazım Haziran'da şeye dönüyorum, Türkiye'ye dönüyorum. Birkaç günlüğüne, 4 günlüğüne falan ve kıyafet getireceğim artık. Çünkü yeni de alıyorum ama yani yeni aldıklarıma hava uygun değil. Bugün 15 dereceymiş. Umarım donmam. Dün Amsterdam'a da gittik. O kadar soğuktu ki Amsterdam. Gerçekten dondum yani. Bu arada okul o kadar saçma gidiyor ki şu an ya. Of, çok saçma sapan dersler olmuyor. Hocalar iptal ediyor falan. Ben bir tane dersi saldım bu arada.
Come along with me and the butterflies and bees.
Hava o kadar saçma ki 2 saniyede bir hırkamı çıkarmak ya da giymek istiyorum. Havanın dengesizliğinden. Arkadaşlar kadın bisikletle bisiklet taşıyor. Arkadaşlar bakın otlu peynir. Ama Türkiye'deki otlu peynir değil tabii ki. Çok güzel peynir kokuyor ya. <gasps> Bu da çok güzeldir. Nerede? Yok şu an Türkiye.
Şu beyaz var ya.
Yapmışlar galiba ya. Yoksa yapmak isterdim. Evet, çok değişik bir peynir. Kuşlar şuramdan geçip duruyor. Bina hoş. Burada bir foto. Burada da bir kahve. Ya bugün biraz geç çıktık. Normalde iki şehir planı şu an galiba 1'e düştü. Peynirci bulamıyoruz. Burada peynir yeri ve peynirci yok yani. Var da böyle denemeli falan bir yer buluruz diye düşünmüştük, ummuştuk. Bulamadık. Oha, önü daha güzelmiş. Arkası pardon. Bir peynirci.
Denemeli. Nasıl?
Truffle'lı. Bizim şey aldığımız var ya.
Güzeldir, ben de istiyorum. Büyük parça almam.
Aha bu çok garip. Aa, çok iyi.
Bayağı güzel.
Çok güzel.
Efsane.
Denedin mi?
Deneyeyim.
Çok güzel.
Ama yarım kilosu 17 euro diyor ya.
Çok güzel olmasının bedeli. Bu neli?
Güzel değilmiş. Şu çok güzel.
Bak. Bu da bir şeyli ya.
Evet, sarımsak mı bir şey var içinde.
Bu sarımsaklı mı?
Bu bayağı iyi. Dene.
Bu da iyi bu arada.
Çok iyi değil.
Bu neli, bu neli?
Bu da çok güzel. Bu saf peynir.
Çok yoğun.
Ben daha çok seviyorum yoğunluğu ya.
Ben yoğun seviyorum. Bu yoğunluğu güzelmiş.
Benlik değil. Bir şey buldum. Umarım alkollü bir şey denemem.
Oha bu çok iyi.
O kadar çok peynirim ki.
Bunu deneyin. Otlu peynir. Ama şeysiz.
Normal otlu.
Normal otlu peynir. <laughs> Ağzım şu an o kadar peynirli ki.
Evet, ben şu an
Pestolu deneyeceğim ama. Pestolu güzel ya. Lavantalı pestolu. Bayağı lavanta tadı. Lavanta yemişim gibi. Şunu bir dener misin? Özgür göster bize peynirini.
Hı?
Trüflü.
Çok iyi ama. Ne kadar?
Çok yoğun pestosu.
3 euro verdim. 86 gram. Adam burada lan.
Aha, çirkin araba ilk defa. Sinirim bozuyor. Durup durup fotoğraf çekesim geliyor şu an yine. Bir şey diyeyim, giriliyor. Müzeymiş burası. Gerildim bir. Bayağı insanlar var çünkü. Düğün mü var gerçekten acaba?
Aile şovuymuş arkadaşlar, girmeyelim gelin.
Fotoğraf çekip çıkalım. Ama biz aile değiliz.
Sadece aileler alıyorlar.
Ama değiliz, yalan değil.
Gerçekten bunun için açtım ve Baktın mı Efe?
Güzel köy. Ne yazıyor acaba? Ha, burası şeymiş.
Bak şu 1668'e gitsene şu an.
Okey. Yıkılmış. Tekrar inşa etmişler. Böyle olmuş. Buraya köy köy dediğimiz yerin bu kadar güzel çıkması peki. Şuraya giriliyor gibi ama çok güzel.
Şato yok sanırım ben boşuna. Kıyafetimi giydim. Şatoya giremem.
Tüm paramı yatırıp şuraya girmek istedim arkadaşlar.
Şehrin resmi.
Hani yarın Türkiye'ye dönsek
Ben kafama sıkarım.
Ben gittim Rotterdam'da.
<laughs> yeter. Ha?
Michelin yıldızlı yere gittim. O kadar pahalı değil. Yani 19 liraya her şeyi yiyorsun.
Burada işte o var. Ucuzu 12, pahalısı
Evet.
Evet ya.
19.
Çok iyi o.
Gene ödersin bir şekilde.
Yani o kadar ben de çok bekliyordum ama.
Evet. Batmazsın yani 20 euro verip.
Ayda bir kere giderim abi.
Yıldız sayısına bağlı. Tek yıldız.
Böyle Amsterdam'dan daha güzel bence buralar.
O şey çok daha
Bence de.
Buranın ne farkı var biliyor musun Büşra?
güzel.
Utrecht bayağı güzel. Ha?
Sıçan bir teyze yok.
Evet. Kaka yapan bir teyze yok. Ha, okul burasıymış.
Ay kuş ölmüş.
Hayır. Abi kuş yatıyormuş. Ölmemiş. Camlarının tatlılığı falan bile yani. Binaya bakın, üstümüze düşecek. Bu arada gerçekten Amsterdam'dan falansa, ya Amsterdam'a gidin tabii de. Buralar çok çok daha hoşuma gitti benim. Gerçekten şu an favori şehrim burası olabilir benim. Arkadaşlar diğer kilise inşaata girdikten sonra Katolikleri almamışlar. Bunu da gizli olarak kullanıyorlarmış. Nasıl gizlemişler bilmiyorum. Devasa 80 metre. Güzel ama. Çok hoş. Günü de şöyle. Kedi. Kedi. Arkadaşlar kedi. Pis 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 pis. Üzüldüm. Tamam, bu kadardı. Gidiyoruz artık, yeto. Sonunda döndük ve hava inanılmaz soğudu. İyi ki Haarlem'e gitmemişiz yani. Hem soğuk hem her yer kapalı falan, çok eğlenemezdik zaten. Gouda'yı bayağı gezdik. Hoşuma gitti yani, yeterli. Haarlem'e de artık başka zaman gideceğiz. Ve benim 6 günlük hafta sonum kaldı. Tren şeyimiz hafta sonları olduğu için. Ve gitmem gereken, yani gitmek istediğim 6 yer var tam olarak. Bakalım. Bakalım bakalım. Çok iyi denk geldi de. Erasmus'un suyunu çıkartıyorum ve bu çok tatmin ediyor beni. Yani bayağı gezdiğim için çok tatmin oluyorum. Daha fazla gezebilir miydim? Geldiğimde hava sıcak olsaydı gezerdim ama yani soğuk havada gezmekten nefret ediyorum. O yüzden okeyim yani şu anlık. İyi de gezdiğimi düşünüyorum. O yüzden videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ben şimdi gidip yemek yapacağım. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.